Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Photomaly oynayacağız. Bu oyunda bir fotoğrafçı olacağız ve milletin götünü bacağını her yerini çekeceğiz. <laughs> Oo, arkadaki müzik güzel ha. Günlerden bir gün bir fotoğrafçı adam fotoğraf çekerken elinin yanlış tuşa basması sebebiyle fotoğraf makinesi götüne girdi ve o günden sonra fotoğraf çekmeye tövbe etti.
Bak bak.
Şimdi yeni oyun diyelim ve başlayalım. Bu arada Türk yapımı bir oyun, o yüzden daha güzeldir inşallah. Gün 1. Hadi bakalım. Elektrikler yine gitmiş olmalı. Arka sokaktan sigortayı açmalıyım. <laughs> Amına koyayım. Sigortanın arka sokakta ne işi var ya? Bismillahirrahmanirrahim. Nereden çıkacağız? Heh, buradan. Açılmıyor bu kapı. Buradan mı gideceğiz? Aha vallahi buradan. Aç bakayım abicim kapıyı. Bismillahirrahmanirrahim. Arka sokak burası mı? Oo, burada sigorta kutusu. Aç. Tamamdır. Bu tipini siktiğim kim ya?
Lan doğru konuş piç.
Aranıyor. Süpürgeyi al ve yerdeki kirleri temizle. Uşağın mı var lan? Amına koyduğum, görsen temizle. Neyse arkadaşlar, burası bizim dükkanımız. Dükkanımızın bereketli olması için ilk önce dükkanımızın temiz olması lazım. Oo, biz dükkanda yatıp kalkıyoruz lan. <laughs> Fakirliğin gözü kör olsun. Süpürge nerede? Burada mı? Babam ben küçükken bu odaya girmemi istemezdi. O babanın amına koyayım.
Babanın amına koyayım.
Oğlum süpürge nerede ya? Ben süpürgeyi bulamıyorum. Hah, burada. Ne kadar büyükmüş lan burası. Buraları bir temizleyelim. Sıçmışlar, ağzına sıçayım. Tamam. Şurayı da temizle abicim. Oo, temizle temizle. Başka işin var mı sanki? Bu oda galiba bizim fotoğraf stüdyomuz değil mi? Oğlum burada kim fotoğraf çektirir ki? Kendi evinde çektirse daha güzel çıkar valla. Bir tane tabure katmışız. Başka bir şey yok. Dükkanı aç. Hadi bakalım. İlk müşterimiz, ilk siftahımızı atalım. Şu süpürgeyi yerine bırakayım da öyle. Besmele ile dükkanımızı açalım ki hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Siftah senden, bereket Allah'tan. Oturabiliyoruz mu? Oturamıyoruz. Niye? Götümüzde kurt mu var? Niye oturamıyorum ya? Neyse, müşterimizi ayakta bekleyelim arkadaşlar. Hani gelen giden yok. Ananı sikeyim. Şerefsiz, korkuttun beni. Senin tipine sıçayım ben. Kambur piç. Bu ne ya? Dik dursana amına koydum. İşte bu hep bilgisayarla <laughs> oynamaktan oluyor arkadaşlar. Ben de böyle olacağım. Senin ben tipine sıçayım. Maymun mu doğurdu seni? Ne yaptı ya? Aha bak. Ampul bile gitti ya. Uzun zamandır bu dükkanın yeniden açılmasını bekliyordum. Yakışıklı çıktığım bir fotoğraf çektirmek istiyorum. İşte o istediğim <laughs> imkansız. Ya yani seni nasıl yakışıklı çıkartabilirim ki? Benden imkansızı istiyorsun. Nereye gitti lan? Müşterinin fotoğrafını çek. Format yatay, baskı ölçüsü 3x4, baskı adedi 3 tane. 3 tane istiyor bir de, piçe bak. Bunu mu alacağız? Yok amına koyayım, sandalyeyi al, onunla çek fotoğrafını. <laughs> Bir müşterinin uygun fotoğrafını çekmek için yerdeki işaretli konumunda durun ve kamera modundayken doğru rotasyon ile müşterinin fotoğrafını çekin. Eğer geçerli bir fotoğraf çekiliyorsanız sağ üstte yeşil ikon görünür olacak. Tamam. Düzgündür. Poz ver abicim. O yeşil olunca güzel çekiyoruz demek. Şu an çok mu güzel yani? <laughs> Tamam. Harika oldu. Git eve, fotoğrafını duvara asarsın artık. Fotoğrafları bilgisayara aktarmak için elinizdeki fotoğraf makinesini tutarken bilgisayar ile etkileşime geçin. Yazdırdığınız fotoğrafları zarfa koymak için elinize zarf tutarken fotoğraflarla etkileşime geçin. Tamam. Şimdi bunu bilgisayara aktaracağız, sonra da bastıracağız. Evet.
Tamam, aktardık mı? Kamera bağlandı, bir yeni fotoğraf algılandı. Dosya aktarımı başlasın mı? Evet başlasın tabi. Dosya aktarımı tamamlandı. <laughs> Dur bakalım nasıl çıkmış. Oo, <laughs> yemin ederim harika oldu ha. Oo, ne yaptık lan? Dur ağzına sıçayım. Duvar kağıdı yaptık. Harika oldu arkadaşlar. Bunu bir yazdıralım şimdi. Boyut ne istiyordu? 3x4. 4x4'lü harekete geçti. Fidanları dikti, büyüdü orman. Kaptan Hakan Poğaça Gökhan. Oğlum eskiden öyle bir çizgi film vardı var ya, hep izliyordum.
4x4'lü harekete geçti, fidanları dikti, büyüdü orman.
3 tane istiyor pezevenk. Başlat. Çok güzel fotoğrafın çıktı ha. Git Instagram'da profil fotoğrafı yap bunu, tamam mı? Oo, mükemmel. Ha, zarfa kaçacağız. Zarf nerede ağzına sıçayım? Ha, burada tamam. Kat zarfa kat. Abicim zarfa katar mısın? Amına koyayım sen gibi ampulün ya. Bir rahat dur ya. Arkadaşlar şimdi internetten baktım. İlk önce gidiyormuşuz, fotoğrafları böyle atıyormuşuz. Sonra zarfa alıyormuşuz. Hah, böyle alıyormuşuz. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Zarfı müşteriye teslim et. Al lan piç, senin yüzünden uğraşıyorum. Aha. Parayı verdi. Ne kadar para verdi acaba ya? Bir daha gelme ha. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Eğer bu tarzda videoların devamını istiyorsanız bu videoya 1500 like bekliyorum. 1500 like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Videoya devam.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Nasılsınız? Kapıyı hayvan gibi açıyor buradakiler var ya. Ampulümüz arızalı ya, değiştireceğiz yakında. Paramız yok ki bir tane ampul alalım. Sen ne istiyorsun canım, aşkım benim, bebeğim, sultanım, gül bahçem, koncam. Pasaport başvurusu yaptıracağım. Bunun için uygun bir fotoğraf çeker misin? Sana her şeyi çekerim. Hemen alayım fotoğraf makinemi. Arka odaya geçelim hanımefendiyle. Güzel fotoğraflar çekeceğim şimdi onunla. Oo, bacak bacak üstüne atılmış. Bu arada melül melül bakıyorsunuz bana. Gözümden kaçmadı, aşık oldunuz değil mi? Şuradan bir fotoğrafınızı çeksem çok güzel olur ha. Şöyle şuraya geçelim abicim. Buna güzel çekeceğim bak ha. Hani oğlum yeşil şey çıkmıyor bu sefer. Ben nereden anlayacağım güzel çekip çekmediğimi? Makinenin ağzına sıçtık. Aha, dik çekecekmişiz, tamam. Şu ayaklarınıza gözüksün mü acaba? Oo, 36,5. Uf. Gerçekten harika bir fotoğraf oldu. Hemen bastırayım hanımefendi size. Kamera bağlandı, 28 yeni fotoğraf algılan. Ne 28 ağzına sıçayım ya? Bir tane çektik. Oo, ben az önce eşek gibi tıkladım ya. O yüzden mi oldu acaba? Oh, ağzına açtık. Hangisiydi ki şimdi? Bunları silemiyoruz mu ya? Amına koyayım, bilgisayarın hafızasını doldurduk. Biz bu aynen buydu bu. Yazdır. Baskı dedi 5 tane. Oha, 5 tane ne yapacaksın sen? Dur ya, şu profil fotoğrafından bu angutu çıkartacağım da bu hanımefendiyi kaçacağım bir dakika. Oh be, gözümüz şenlendi ya. Vallahi çok güzel çıktınız ha. Keşke sizin gibi bir eşim olsa. Buyurun. Üf, bir de bir sürü para verdi. Yine bekleriz hanımefendi. Buyurun gelin çayımızı, kahvemizi, çorbamızı için. Dur şu oturduğu koltuğu götüreyim eve. Oh. Aa! Yine elektrik gitti ha. Kim kesti bu elektrikleri ya? Paramız yok mu? Fatura ödeyemiyoruz mu ya? Allah senin belanı versin. Amına koyduğum paylaşosu. Aç şunu. Kesin o piç kapatıyordur ha şarteli. Hani ya da ananı babanı. Kimsin lan sen piç? Bu ne oğlum, sarhoş musun ya? İçip içip buraya mı geliyorsunuz lan? Ne istiyorsun lan? Kayıp ilanıma kötü çıktığım bir fotoğraf bastırmışlar. Daha düzgünü çekmek istiyorum. Oo, bu kayıp ilanındaki adamdaki fotoğraf lan. Dışarıda vardı ya. Kaybolmamışsın işte. Allah senin belanı versin ya.
Adalar sahilinde.
Ha?
De bekliyorum.
Hele deliye bak deliye. 9 tane fotoğraf istiyor bir de. <laughs> Götüne sokacak bu kadar fotoğrafı. Dikey istiyor bir de. Tamam hadi siktir git. Oğlum bu bize para da vermez ha, ben bak biliyorum. Hele bir para verme var ya, senin donuna kadar alırım senden. Oo bak buradan bir şeyler alıyor. Softbox, arka plan, zar. Paramız burada yazıyormuş. Tamam 59 dolarımız var. Neyse ya dur bir şeyler almayalım şimdi. Allah'ın angut. Aa para verdi ha. Vallahi vermez diyorduk, verdi. Oyun güzelmiş ama beğendim. Uyumuyoruz mu biz ya? Gün bitmiyor mu? Uyuyalım biraz ya. Aha birisi daha geldi. Oo oğlum bu CJ değil mi lan? GTA San Andreas 2. <laughs> Vallahi benziyor ha. Yeni bir albüm çıkartıyorum. Albüm kapağı için poz verirken fotoğrafımı çek. Oo, rapçi misin lan? Tam o rapçi tipi var ha. Ben Fero. Ye ye ye. Hadi bakalım buna güzel bir fotoğraf çekelim de 100 milyon izlensin şarkısı. Ne yapıyorsun lan? Nah mı çekiyorsun? Amına koydum. Yumruk yapıyor. Ha gerçi bu kapak fotoğrafıydı değil mi? Doğru. 5 kişi izler artık. Şunları da bir aktaralım. Şu hanımefendiden başka birisi gelmedi ya. Yanarım yanarım ona yanarım. Tamamdır. Zarfımızı ver abicim. Son bir tane zarfımız kaldı. Sipariş etmemiz lazım bu arada. Al piç. Paramızı ver bakalım. Ya bu bilgisayarda YouTube yok mu? Oo, resim çizebiliyoruz. Harika. <laughs> Yeni gelen müşteriye bir bakayım diyeceğim de bu ne ağzına sıçayım ya? Ne istiyorsun lan? İş başvurusunda kullanabileceğim bir fotoğraf çektirmem gerek. Oğlum seni bu tiple kim işe alır ki? He? Gerçi maskotlar falan iyi para kazanıyor ha. Maskot olabilir. Ananı. Aha babam biliyordum. Bir cinlik olacak biliyordum. Ne oldu? Yine elektrikler gitti değil mi? Aç abicim. Oo birisi daha geldi. Aa az önce biz hayal mi görüyorduk? Ne görüyorduk lan? Oo merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Bu ne oğlum? Bu gotik mi? Bu ne? Yüzü bembeyaz, dudakları simsiyah, kıyafeti simsiyah. Okuldaki arkadaşım fotoğraflarda gözükmediğimi iddia ediyor. <laughs> Onlara kanıt olarak bir fotoğraf sunmalıyım. Ya siktir git, benimle uğraşmayın oğlum. Fotoğrafta nasıl gözükmezsin? Cin misin? İn misin? Hayalet misin? Peri misin? Bu arada fotoğrafta gözükmezsen ben altıma sıçarım ha. Ya gözüküyorsun işte. Bok gibi stüdyo ya. Ortada bir tane ampul var, stüdyo diyorlar. Hanımefendi çok güzel çıktınız ha. Bakalım çıkmış mı? Evet çok da güzel çıkmışsınız. Bu fotoğrafı gösterin, alın götünüze sokun deyin onlara. Aha zarfımız bitti. Buyurun hanımefendi. Bakın yanınıza gelip veriyorum. Şuradan vereyim istiyorsanız. Teşekkürler hanımefendi, kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar. Şimdi dur bizim zarfımız bitti. O yüzden zarf sipariş edeceğiz. Mağaza zarf. Satın almak istediğinizden emin misiniz? Yok değilim, eminim tabi. Şundan da alalım mı ya arka plan? Softbox mı alalım, arka plan mı alalım? Softbox alalım biliyor musun? Çünkü adamların yüzü gözükmüyor. <laughs> Ampulle çekiyoruz. Sonra da arka plan alırız. Aldım gitti, 20 dolarımız kaldı. Teslim edilen siparişleri arka sokaktaki teslim paketini alabilirsiniz. Tamamdır. Amına koydum sapığı ya. Sen nesin böyle ya? Niye tişörtsüz mü geziyorsun oğlum? Karımı çok özlüyorum. Onun için bir fotoğrafımı çektireceğim. Bir gün yerine kavuşursak ona vermek istiyorum. Bence o seni bırakıp kaçtı bilerek. Baksana ne kadar da yazık. Nasıl yazık yazık yürüyor. Oo softboxlarımız gelmiş lan. İşte bak şimdi güzel oldu ha. Gele gele bu piçe denk geldi. O kadar güzel hanımefendileri böyle bok gibi odada çektik. Softbox'ı bununla çekiyoruz. Şu gülüşe bak. Zarf almamız lazım. O içinde 5 tane daha var lan. O zaman bunu buraya bir yere katalım. Aynen kalsın orada. Hani bu ışıklar yanmıyor. He fotoğrafa çekince yanıyor değil mi bunlar? Fotoğrafçılar da öyle abi. Bir patlıyor gözümü kör ediyor az için.
Oğlum ya yazık, bu kadar da kafaya takma. Valla çirkinsin bir şey demiyorum ama bir tane tişört giysen hemen kucağına atlar bence. Oğlum bu ne lan? Yana kadın ışınlanmış. Ne oldu, fotoğraftaki bir gariplik mi var? Var tabi. Evet, bir kadın görüyorum. Arkada da kadın var ha. Bu acaba bunun cin sevgilisi mi? Aa gitti lan. Aa! Yazdırmayayım mı şimdi yani bunu? Adam gitti, kime vereceğim? Yazdırmıyorum oğlum, boşuna kağıt harcamayalım. Dükkanı kapatıp uyumalıyım. Bence de uyuyalım artık. 50 tane müşteriye baktık sabahtan beri. Halüsinasyon <laughs> görüyoruz artık. Uyu. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Gün 2. Hadi bakalım. İkinci günden herkese merhaba. Hiç sıçmıyoruz abi biz. Götümüz patlayacak en son göreceğiz vallahi. Gidelim bakalım ilk müşterimiz gelsin yine. Oğlum şu sebili gördüm, su istedi, canım susadım ya. Haydır oğlum, ne yapıyorsun? Amına koydum. Babanın dükkanı mı lan? Tabelayı nasıl çeviriyor? Soru sorma ve sadece beni dinle. Dün gece bazı şeylere şahit olduğunu biliyorum. Oğlum bu tip kimdir ya? Giymiş takım elbiseyi kendi bir bok zannediyor. Bu dükkanın eski sahibi baban. <laughs> Ne? Bizimle <laughs> birlikte çalışıyordu. Şimdi sıra bende. Bu anahtarı ve film rolosunu al. Filmlerin basılmış halini almak için geri geleceğim. Benden veya konuştuklarımızdan kimseye bahsetme. Yakında yeniden görüşeceğiz. Hele tipe bak, hele hareketlere bak. İşte böyle adam olacaksın ha. Köpek gibi çevirirsin böyle. Ne bıraktı bu bize? Bu ne oğlum? Oo, buranın anahtarını vermiş. Bir film rulosu kaybolana dek kesme istasyonu ile etkileşime geçerek fotoğrafların negatif versiyonunu üretin. Ne? Hiçbir bok anlamadım. Negatif fotoğrafları sırasıyla geliştirmek, durdurma, sabitleme, çözeltilere koyarak işlemi tamamlamasını bekleyin. Bir bok anlamadım arkadaşlar. Aha kim geldi yine? Şunu bir yapalım ya dediği şeyi. Ne oldu şimdi? Vallahi bir şeyler yapıyoruz ama hiçbir şey anlamadım. Dondurma ama ne dondurması, durdurma kimyasalı. Ver abicim şunu da şuraya katalım ya. Heh. Sabitlemeyi de yaptık. Asın filan diyordu, buraya mı asacağız? Heh vallahi buraya astık. Tamam, 5 tane fotoğrafımızı yaptık. Bunlar kurudu mu şimdi? He kurudu, zarfa kaçacağız değil mi bunlar? Tamam. Tüplere bak oğlum, bunlar nasıl fotoğraf ya böyle? Tamam ver abicim zarfımızı. Tamam bu zarfı şimdi o adama geri vereceğiz arkadaşlar, kalsın orada. Biz müşterimize bakalım. Hoş geldiniz piç bey. Kimliğimi yenilemem gerek. Uygun ölçülerde fotoğrafımı çeker misin? Sen bana çeker misin? Çekerim tabii, ne yapalım, işimiz bu. İşim bu olmasa nah çekerim. Sıfatsız hele oturuşa bak. Sanki ağadır, sanki köyün ağası. Bok gibi çıktınız beyefendi. Ağzınıza sıçayım sizin. Buyurun beyefendi. Güle güle kullanın. Teşekkürler. Oo, yürüyüşe bak beyefendi. Aman hanımefendi hoş geldiniz. Bu arada bize şu an zamana kadar en güzel gelen, bak dilim tutuldu hanımefendi. Kusura bakmayın. Münazır görün beni. Yeni yıl ajandam için bazı fotoğraflar çektim. Bunları geliştirir misiniz? Siz isteyin yeter. Aşkitom benim. Aa, bunları geliştireceğiz. Tamam, buna fotoğraf çekmeyeceğiz. Az önceki işlemi yapacağız. Gerçekten fotoğrafları çok güzel ya. Aşkım benim, bak konserlerde orada burada fink atıyor. Bizim böyle bir hayatımız yok ki ağzına sıçayım. Anca çalışıyoruz. Vay be baksana. Kim konser acaba bu? Level C5. Level C5 iyi ki var baba. Harbi çok kibar. Level C5 dinler misiniz? Çok ortak noktamız var bakın. Tamamdır. Hemen zarfımıza yerleştirelim. Buyurun hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Para vermenize hiç gerek yok. Bir öpücükle bu işi halledebiliriz. Gerçekten. Vallahi ciddi söylüyorum. Kabul etmedi. Üf, yürüyüşe bak nasıl kıvırta kıvırta yürüyor. İki gözümün çiçeği ya. Şeyi bunu almak istiyorum arkadaşlar, şu arka planı ya. Vallahi bok gibi çıkıyor çünkü arkaları. Param olsun arka plan alacağım. Aha.
Hele tipe hele yürüyüşe bak ya. Hiç sevmiyorum böyle denyolar gelince var ya. Kendi çektiğim fotoğraflar çok kötü çıkıyor. Sen güzel bir tane çekersin. Sence sorun fotoğraftan mı sende mi? Bir düşün bakalım. Hele poza bak. Amına koyduğum değişiği. Nasıl güzel çıkmayı planlıyorsun bu pozla? Nesin oğlum sen, tek ayak üstünde duruyorum. Allahu Ekber. Kanka nasıl çıktım, güzel oldu mu? Bok gibi çıktın. Korkuttun beni. Bunlar niye böyle böyle yürüyor ya? Valla sinir oldum ha. Bu fotoğrafları ne yapacaktı ya? Profil fotoğrafı mı yapacaktı? Unuttum ha. Bakayım 75 dolarımız oldu mu? Aman koydum cimrisi. Cimri cimri. İnsan bir başçı atar. Paramız yetmiyor ya. Allah. Ya fakirliğin gözü kör olsun. Yine kesti elektriği var ya. Tamamdır. Bu arada oyun güzelmiş ha. Oyunu beğendim. Türk yapımı. Destek verelim. Destek verelim. Ağzına sıçtım. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular. Ah. Oğlum sen nesin lan böyle? Karı mısın oğlum sen? O nasıl bir yürüyüş? Sen de böyle bir şeylik sezdim ha valla. Yaşından başından utanmayan öyle bir yürüyüş mü olur ya? Yeğenim şu Zekbuk'a profil fotoğrafı koymam gerekiyor. Zekbuk nedir oğlum? Çek hele bir tane. Çekeyim dayıcım hele bir tane. Üf üf yürüyüşe bak. Dayı valla aranıyor ha. Yerleştirirler sana dayım, bak böyle gezme ortalıkta. Aa duruşa bak. Etek giymiş lan, oha. Etek giymiş vallahi yeni fark ettim. Allah senin belanı versin. Şu bıyıklarından utan ya. İbrahim Tatlıses'e benziyorsun bak. Tövbe estağfurullah. Seni Instagram'da paylaşacağım, rezil edeceğim seni, beklesin. Baba yanına yemiş gibi yürüyor. Bak bak göte bak. Allah senin belanı versin. Allah iyi güle güle kullan. Oo valla paramız olmuş. Dur şunu alayım bir tane arka plan. Tamamdır. Üf dur bakayım nasıl oldu acaba. Üf üf vallahi harika oldu ha. İşte şimdi stüdyoya benzedi ya. Az önce bok gibiydi. Yine bu dava oraya denk geldi ha. Bir tane hanımefendi görsün. Oo yeniymiş desin. Bu ne lan? Oğlum bu birine benziyor lan. Oğlum bu kime benziyor ya? Vallahi birine benziyor. Eren Karayılan'a benziyor lan bu. Ben gazeteciyim. Elimde bazı haber fotoğrafları var. Bunların kimseye gösterilmeden basılması gerekiyor. Lütfen bana yardım et ve polise haber verme. Sen ne işler çeviriyorsun? Biz devletimizin polisinden gizli işler yapmayız. Mecbur yapacağız arkadaşlar. Oyun istiyor yani. Yoksa gerçek hayatta yapmam böyle şey. Bu işlem acaba gerçek hayatta da var mı ya? Bu ne işe yarıyor anlamıyorum şu an. Bir bok anlamadım. Fotoğrafçılar varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Aşkım çok pardon. Don. Düştüm balkondan. Dan. Zaten çok iyi popon. Üf. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz. Bakayım tipinize. Bakmaz olaydım, geri dönün, Allah sizin belanızı vermesin ya. Az önceki dayı daha iyiydi senden valla. Evladım hiç renkli fotoğrafım yok. Benim için renkli bir fotoğraf çeker misin? <laughs> Kadın o kadar yaşlı ki renkli fotoğraf görmemiş hayatında. Çekerim tabi teyzeciğim. Az önce bir tane dayı geldi. Sana ayarlayayım mı ona? Çok yakışırsınız ha. Bakayım. Bak bu abla ne kadar da güzel poz veriyor. Az önceki dayıyı görmediniz mi? Bak beyaz arka planda çok güzel durdu. Önden ben ağzına sıçtım. Dükkan sahibiyim ben. Bu arada bu oyunun demosu arkadaşlar bu. Full sürümü gelince oynamamı istiyorsanız buna 1000 like veya 2000 like atarsanız çok sevinirim. Dükkanı kapatıp uyumalıyım. Evet uyuyalım. Çok çalışıyoruz ama abi biz. Günde var ya kaç tane, belki 20-30 tane müşteriye bakıyoruz. Uyu bakalım. Gün 3.
Ne yaptın oğlum ya? Uyurken ne yaptın lan bize? Ağzına sıçtım sapı. Gel gel, ben sana bir şeyler yapacağım şimdi. Ağzına sıçtım. Sapık ya, heykel bile sapık oyunda. Dükkanımızı açalım abicim tekrardan. Oo, bu adam yine geldi ha. Yine çevirdi mi burayı, bak çevirmiş. Şunun zarfı hazır zaten. Şunu teslim edelim. Buyurun beyefendi. Bu adam <laughs> tehlikeli birine benziyor. Değişik şeyler yapmayalım. Fena iş çıkarmadın. Zaten bu sadece bir deneme süreciydi. Seninle daha çok iş yapacağız. Oo bak bu adamda para vardır ha. Bu adama güvenmek lazım. Başka bir zaman diliminde görüşmek üzere. Görüşürüz abicim. Gel kafana sokayım senin. Ananı bacını. Oğlum bize ateş etti lan. Bak adama güveneceğiz dedik, ağzımıza sıçtı. Oynadığınız için teşekkürler. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Sizlerden bu video için tam 1500 like bekliyorum. Yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz, bay bay. Sizleri çok seviyorum.